Kanalıma ve Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında havuçlu karnabahar grateni paylaşacağım. Kaynamakta olan suyumuzun içerisine karnabaharlarımızı atıyoruz. Tenceremize de havuçlarımızı atıyoruz. Tuzlarını ilave ediyoruz, bir tatlı kaşığı. Yumuşayana kadar pişecekler. Haşlanan havuçlarımızı süzgeçten geçiriyoruz. Karnabaharlarımızı da süzüyoruz. Daha sonra ikisini de soğumaya bırakacağız. Karnabaharla havucu karıştıracağımız sosumuzu hazırlıyoruz. Önce yumurtamızı, unumuzu, sütümüzü, tuzumuzu, karbonatımızı koyduktan sonra çırpmaya başlıyoruz. Krema şekline gelene kadar çırpacağız. Çırpmış olduğumuz sosumuzun içine havuçlarımızı döküyoruz. Aldığımız havuçları yağlanmış olduğumuz tepsimize dizeceğiz. Havuçlarımızı soslayıp tepsiye dizdikten sonra geriye kalan sosumuzun içerisine karnabaharlarımızı döküp karıştırıyoruz. Sosta kalan karnabaharlarımızı da havuçların üzerine döküyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derecedeki fırınımıza karnabaharlarımızın üzeri kızarana kadar veriyoruz. Karnabaharımızı fırından çıkarıyoruz ve üzerine rendelemiş olmuş kaşar peynirini serpiştiriyoruz. Kaşarlar eriyene kadar tekrardan fırına koyuyoruz. Kaşarlarımız eridi ve kızardı. Şimdi fırından çıkarıyoruz, soğumaya bırakacağız. Karnabahar gratenimizi dilimledik, servis tabağına koyuyoruz. Havuçlu karnabahar gratenimiz sunumu hazır. Şimdiden yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Tarifini açıklama kısmından bulabilirsiniz.